Selam arkadaşlar, Türkçenin Sırları kanalı olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda herkesin aklına en az bir kere gelmiş olan mezuna kalsam mı sorusuna beraber cevap arayacağız. Bu soruya cevap vermeden önce, karar vermeden önce hatta ÖSYM ne diyor? Bunu mutlaka bilmeliyiz. Verdiği istatistikler bize nasıl yol gösterecek? Bunu mutlaka incelemeliyiz. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. ÖSYM'nin sitesinden bu verilere ulaşabilirsiniz, bu istatistiklere. Bunları bu şekilde burada gösterelim. Siz isterseniz ayrıntılı bir şekilde oradan da inceleyebilirsiniz. Biz buradan birkaç tane başlığı çıkararak kendi tablomuzu oluşturduk. Hemen bakalım. Öğrenim durumuna göre neleri aldık söyleyelim. Bir orta öğretim kurumunun son sınıfında okuyanlar, bitirdikten sonra yerleştirilmeyenler, işte bunlar mezuna kalanlar, yerleştirildiği halde kayıt yaptırmayanlar, aynı şekilde bunları da mezuna kalanlar olarak değerlendirebiliriz ama bunların bir dezavantajı var. Bunlar bir de puan kaybedecek. Bir yüksek öğretim kurumuna kayıtlı olanlar, bunlar ise bitirip bir üniversiteye kaydettirip kendini tekrar deneyenler. Bunlar özellikle birinci sınıf ve ikinci sınıfta toplanıyor diyebiliriz. Bilgiler tazeyken tekrar kendini denemek, tekrar şansını denemek için sınava girenler. Bir de yüksek öğretim kurumunu bitirip tekrar sınava girenler, yani bunlar üniversite mezunları. Peki ortalamalar nasıl olmuş iki bin on sekiz, on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında? Burada sınavlara genel bir bakış çıkacak. Sınavların kolaylığı, zorluğunu da aslında söyleyebileceğiz ya da bir öngörüde bulunabileceğiz. dokuz yüz on beş bin kişi sınava girmiş iki bin on sekiz yılında lisenin son sınıfında okurken ve ortalamaları iki yüz dokuz olmuş. iki bin on dokuzda ise iki yüz üç, iki bin yirmide iki yüz on iki, iki bin yirmi birde yüz doksan beş olmuş ortalama. Dikkat edersek sınava girenler sayısı çok değişmemiş iki bin yirmi haricinde dokuz yüz binler civarında. Burada iki bin on dokuzda dokuz yüz kırk altı binken yüz bin kişi düşmüş, sekiz yüz kırk sekize düşmüş. Ortalamalara baktığımızda ise ortalamaların çok oynamadığını görüyoruz. iki yüz dokuz, iki yüz üç, iki yüz üç burada iki yüz on ikiye çıkmış ve ardından iki bin yirmi birde büyük bir düşüş göstererek ortalamalar yüz doksan beşe düşmüş. Burada aslında iki bin yirmi birin zor bir sınav olduğunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi ikiyi de buna yakın görebiliriz. Bunu da burada vurgulayalım. yedi yüz dört bin kişi mezuna kalmış, yerleştirilmiş ama kayıt yaptırmamış olanlar da var. yedi yüz elli bine yakın kişi sınava girmiş. Peki bunlar nasıl ortalamalar yapmış? Mezuna kalıp tekrar sınava girenler yüz doksan yedi yapmış. Buraya dikkat edeceğiz. Bir sonraki sene bize ne gösteriyor? yüz doksan yediden sonra yüz doksan üçü görüyoruz iki bin on dokuzda ortalama olarak. Baktığımızda yüz doksan üç ortalama ile yüz doksan yedi arasında çok büyük bir değişiklik yok. Burada neyi de aslında baz alabiliriz? iki yüz dokuz ortalamaya baktığımızda bir önceki sene okurken, lisenin son sınıfındayken sınava giren, sonra mezuna kalanlar olarak değerlendirebilirsek bunların arasında tabii hepsi öyle değil ama değerlendirelim. iki yüz dokuzdan yüz doksan üçe düştüğünü görüyoruz. Yani mezuna kalmak çok da yaramamış ortalama olarak diyebiliriz.
Bir sonraki sene iki bin yirmide de iki yüz biri görüyoruz. yüz doksan üçten iki yüz bire çıkan bir ortalama, ardından iki bin yirmi birde tekrar ortalamanın düştüğünü, hatta büyük düştüğünü görüyoruz. Burada iki yüz birden yüz seksen altıya düşmüş. Seneleri bu şekilde de değerlendirebiliriz. Son sınıftaki öğrencilerle aradaki ortalama farkları da aslında bize yol gösterecektir. Yerleştirilmiş, kayıt yaptırmamış yüz seksen yedi ortalaması varken iki bin on sekizde, yani iki bin on sekiz ve öncesinde yerleştirilip kayıt yaptırmayanlardan bahsediyoruz. iki bin on dokuza baktığımızda kırk bir bin kişi var. yüz seksen sekiz ortalama yapmış, ortalama değişmemiş. iki bin yirmiye baktığımızda yüz doksan ortalama yapmış, yine değişmemiş. yüz yetmiş altıyı görüyoruz. Sınav zorken buradaki ortalamanın da bayağı düştüğünü görebiliyoruz. Bir yükseköğretim kurumunda olanlar, bunların da sayısı çok fazla. üç yüz elli üç bin kişi. Üniversitede okurken sınava girenler iki bin on dokuz, iki bin on sekizde iki yüz dokuz puan yapmışlar. iki bin on yedi ve ondan öncesi de olabilir. üç yüz kırk üç bin kişi iki bin on dokuzda iki yüz on üç ortalama yapmış. iki bin yirmide iki yüz on dokuz, iki bin yirmi bire baktığımızda iki yüz sekiz. Aynı düşüşü iki bin yirmi birde bu grupta da görebiliyoruz. Bir sonrakine de bakalım. Bir üniversiteden mezun olmuş yüz altmış dört bin kişi iki yüz on dokuz ortalama yapmışken iki bin on sekizde iki bin on dokuzda iki yüz on bir düşüş var. Bir sonraki yıla bakalım, iki yüz yirmi. Burada iki bin yirminin aslında biraz daha kolay olduğu ortaya çıkıyor. Devamına baktığımızda yüz seksen sekiz bin kişi, burada sayı çoğalmış, iki yüz ortalama yapmış. Ortalamanın bayağı düştüğünü burada da görebiliyoruz. iki bin yirmi birin zorluğu yine kendini bize gösteriyor. iki bin yirmi iki de iki bin yirmi bire yakın olabilir. Bunu tekrar hatırlatalım. Yani T Y T bazında baktığımızda puanların ortalama olarak çok da değişmediğini, mezuna kalanların bir sonraki sene ortalama olarak çok da puan yükseltemediğini görüyoruz. Hatta sınavlar zorlaşırsa eğer, zor olma ihtimali de var çünkü, ortalamaların daha da düştüğünü görüyoruz. O yüzden burada karar verirken dikkat edeceğimiz nokta şu: zorunlu olarak mı mezuna kalıyoruz, keyfi olarak mı mezuna kalıyoruz? Zorunlu olarak kalıyorsak, yani herhangi bir sağlık durumundan ya da beklenmedik bir olaydan dolayı sınavda gerçekleşen olumsuzluklardan ve bir de ekleyebiliriz ki hedefe ulaşamamaktan. Bunlar zorunluluk olarak görülebilir. Bir hedef varsa bu hedef doğrultusunda kendisine verilen kredi kadar tekrar sınavı deneme şansı olmalı bir insanın, hatta denemeli, hedeflerden vazgeçmemeliyiz. Ancak keyfi bir şekilde hazırlanmadan, hazırlanmayı ciddiye almadan mezuna kalmak konusunda ise dikkatli olmamız lazım. Çok da ortalamaların değişmediği bize işaret veriyor. Devam edelim diğer puan türleriyle.
Hemen bakalım iki bin on sekizde sayısalcılar ne yapmış? iki bin on dokuz, yirmi ve yirmi biri karşılaştıralım. Burada beş yüz elli bin, beş yüz elli bin civarında kişiyi görüyoruz. yüz doksan altı ortalama yapmışken iki bin on dokuz yılında iki yüz üç. Çok büyük bir yükselme yok ama var yükseliş. iki bin yirmiye baktığımızda iki yüz on yedi gibi bir yükselişi görüyoruz. Burada iki bin yirminin aslında bir daha bize kolaylığını gösteriyor diyebiliriz. iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçtiğimizde ortalamanın tekrar düştüğünü görüyoruz. Yine bakın bize iki bin yirmi birin zorluğunu gösteriyor bu ortalama. Devam edelim. Bitirdikten sonra yerleştirememiş kişiler kaç ortalama yapmış? üç yüz yetmiş üç bin kişi yüz seksen dokuz ortalama yapmışken bir sonraki sene dört yüz bin kişi yüz doksan altı yapmış. Bir sonraki sene dört yüz otuz yedi bin. Burada dikkat edersek mezuna kalan sayısı gittikçe artmış. Ortalama öyle olmuş mu peki? iki bin yirmide iki yüz on bire çıkmış ortalama, iki bin yirmi birde iki yüz dörde düşmüş. Burada dikkat edeceğimiz mesele sınavın kolay olma ve zor olma. yüzde elli elli iki durum var. Bu durumlarda ortalamalarımızın nasıl hareket edeceği düşebilir, çıkabilir. Ancak dikkat edersek düşme ve yükselme çok olmamış. Yükselme çok olmadığı gibi düşme de aslında çok olabilir ya da çok olmayabilir. Bu artık sizin takdirinize kalacak. Yerleştirilmiş ama kayıt olmamış yüz altmış üç, yüz altmış sekiz, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş. Yani çok da bir şey değişmemiş. Yerleştirildiği halde hem de üstüne bir de puan kaybetmiş. Buna dikkat edelim. Bir üniversitede okurken sınava girenler yüz yetmiş sekiz ortalama yapmış. iki bin on dokuzda yüz seksen altı, iki bin yirmide yüz doksan sekiz bir yükseliş var dikkat edersek. Yine iki bin yirminin kolaylığını gösteriyor bize. Ardından iki bin yirmi birde yüz doksana düşmüş. Yine iki bin yirmi birin zorluğu çıkıyor karşımıza. Bir üniversitede okurken sınava girenler ise yüz seksen bir, yüz seksen, yüz seksen, yüz doksan üç, yüz doksan üçten yüz yetmiş altıya. Bunların evet dikkat edeceğiz bu iki kısma. Bu iki kısımda stres tabii ki de diğer kısımlar kadar çok olmayacaktır. Bir yere yerleştirildikleri için stres az, hedef az ya da ne diyelim hırs da az olabilir. O yüzden burada kendimizi aslında diğer bölümlerle kıyaslamamamız gerekiyor. Yani bir üniversitede kayıtlıysak tabii ki daha rahat gireceğiz sınava. Değilsek biraz daha zor. Hatta birkaç senedir deniyorsak stres seviyesi daha da artacaktır. Avantajlarının yanında dezavantajları da var diyelim ve devam edelim. Sözelciler ne yapmış ona bakalım. Sözelde durum nasıl gerçekleşmiş? Baktığımız zaman dört yüz doksan altı bin kişi iki bin on sekizde ilk defa sınava girip ortalama olarak iki yüz on yapmışlar. Ardından bir sonraki sene iki bin on dokuzda iki yüz on yedi ortalama var. Burada yükseliş var, dikkat edelim. iki yüz on yedilik ortalama iki bin yirmide iki yüz on üçe düşüyor.
iki bin yirmi birde yüz doksan altıya düşüyor. Burada düşüşü yine görebilmekteyiz. Yani iki bin yirminin zorluğu, iki bin, iki bin yirminin kolaylığı, iki bin yirmi birin zorluğu kendini bize gösteriyor. Ortalamalarda dikkat edeceğimiz durum kendini, ortalamalarda dikkat edeceğimiz durum ortaya çıkıyor. Bitirdikten sonra yerleşememiş. İşte mezunlar bunlar, bunlara bakacağız. üç yüz yetmiş bir bin kişi iki yüz on iki ortalama yaparken üç yüz altmış beş bin kişi iki yüz on altı yapmış. Mezuna kalanların sayısı biraz düşmüş. Ardından iki bin yirmi yılında iki yüz on dörde düşüyor. Burada dikkat edersek sayı aynı kalmış. üç yüz dokuz bin iki bin yirmi birde mezuna kalan sayısı az. Yani bu yıl yerleşen çok olmuş diyebiliriz iki bin yirmide ya da sınava girmemişler şeklinde de yorumlayabiliriz. Puanın ise ortalamanın yüz doksan dokuza düştüğünü görüyoruz. iki yüz on dörtten yüz doksan dokuza. Ortalamalar neredeyse iki bin yirmi bir yılında eşit şekilde hepsinde düşmüştür. on on beş puan arasında düşüşleri görebiliyoruz. Kayıt yaptırmamış kişiler ne yapmış peki? iki yüz on üç, iki yüz yirmi, iki yüz on beş ve yüz doksan yedi yine iki bin yirmi birin zorluğu. Bir üniversitede okuyanlar iki yüz yirmi iki, yüz yetmiş iki bin adayın arasında iki yüz otuz bir yükselme var. Ardından iki yüz yirmi yedi ve iki yüz dokuz yine iki bin yirmi birdeki düşüş kendini gösteriyor. Bir üniversiteyi bitirip sınava girenler iki yüz otuz yedi, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk üç ve ardından dikkat edersek büyük bir düşüşle iki yüz yirmiye düşüyor iki bin yirmi birde. Yani mezuna kaldım, kesin yüksek alırım gibi bir düşüncede olmayalım. Tabi burada şunu da hatırlatalım. Her mezuna kalan kişi düşük puan ya da ortalama kadar puan alıyor demek değildir bu. Burada zorunluluk ve keyfi durum yine aklımıza gelsin, ona göre değerlendirelim. Eşit ağırlıkçılar ne yapmış? Eşit ağırlıkçılar altı yüz elli bir bin kişi yüz doksan sekiz ortalama yaparken iki bin on sekizde aynı sayıya yakın kişi iki yüz altı ortalama yapmış. Ortalama biraz iki bin on dokuzda yükselmiş. iki bin yirmiye baktığımızda yine bir yükseliş görüyoruz. Ardından iki bin yirmi birde yine düşüşü görüyoruz. Bu da bize iki bin yirmi birin zorluğunu, iki bin yirminin biraz daha nispeten bir önceki seneye kolaylığını gösteriyor bize. Devam edelim. dört yüz elli iki bin kişi mezuna kalmış. Ne yapmış peki ortalama? yüz doksan dört. Ardından dört yüz yetmiş bin kişinin iki yüz üçe çıktığını görüyoruz. iki bin yirmide beş yüz altı bin, dikkat edersek mezuna kalan sayısı bir önceki senelerle birikerek artmış burada. iki yüz on bir, yani öncesinde de olabilir. Her son sınıfta okuyan mezuna kaldığı anlamında değil. iki bin yirmi ve ön-, yirmi öncesindeki mezunların toplamı bunlar. iki bin yirmi bire baktığımızda ise yüz doksan beş gibi bir düşüşü görüyoruz. iki yüz on birden yüz doksan beşe. Yerleştirilmiş, kayıt yaptıramamış yüz seksen, yüz seksen sekiz, doksan bir, yüz doksan bir yani yüz yetmiş sekiz, yani yine bir düşüş var.
Baktığımızda bir üniversitede okuyanlar iki yüz otuz dört bin kişi yüz doksan üç yaparken iki yüz üç bin kişi, yüz doksan üç bin kişi iki yüz üç, ardından iki yüz on üç, iki bin yirmide yine bir yükseliş var. iki bin yirmi bire baktığımızda yüz doksan beşe düşmüş. Bu da bize düşüşü tekrar gösteriyor. Aynı şekilde bir yükseköğretim kurumunu bitirip sınava girenler iki yüz üç, iki yüz altı, iki yüz yirmi ve yüz doksan üç, yine düşüşü görebiliyoruz burada. Yükselişler de var ancak yine söyleyelim, bunlar tabii ki de herhangi bir üniversitede okuyan, herhangi bir üniversiteyi bitirenlerin ortalamaları. Bunlar bizi mezuna kalma konusunda çok da etkilememeli. Devam edelim. Dilciler ne yapmış? Dilciler sayısal olarak biraz daha az tabii ki de diğer bölümlerden sınava girenlerle karşılaştırdığımızda. kırk beş bin kişi ilk defa sınava girmiş, iki yüz altmış ortalama yapmış. iki bin on dokuzda iki yüz altmış yedi ortalama yapmış. iki bin yirmide iki yüz altmış dokuz, iki bin yirmi birde iki yüz altmış iki. Tüm alanlara baktığımızda en standart şekilde ilerleyen bölüm dil bölümü. Dikkat edersek ortalamalar her yıl birbirine yakın olmuş. Sınavın zorluğu ve kolaylığı aslında neredeyse eşittir diyebiliriz. Yerleştirilemeyen mezun olanlar, yani mezuna kalanlar on yedi bin dört yüz elli üç kişi iki yüz yirmi altı ortalama yapmış. iki bin on dokuzda iki yüz kırk dört yükseliş var, dikkat edelim. iki bin yirmide iki yüz elli beş yine yükseliş var. iki bin yirmi bire baktığımızda da iki yüz elli üç, yani çok da değişen bir durum yok. Dikkat edersek dilciler için genelde aynı olmuş. Yani mezuna kalanlar bir önceki seneyle puanlarını çok da yükseltememişler ortalama olarak diyebiliriz. Çünkü şöyle baktığımızda iki yüz altmış ortalama yaparken son sınıfta olan kişiler burada mezuna kalanların iki yüz kırk dört yaptığını görüyoruz bir sonraki sene. Ortalama çok da değişmemiş, hatta düşmüş diyebiliriz. Aynı şeyi burası için de değerlendirebiliriz. Aynı şeyi iki bin yirmi ve yirmi bir için de değerlendirebiliriz. Yerleştirilmiş kayıt yaptırmamış iki yüz dokuz ortalama yapmış bin iki yüz kişi. Sonraki sene iki yüz yirmi yedi, bir sonra iki yüz otuz dokuz, bir sonra iki yüz kırk üç. Puanlarda çok yükseliş yok ancak yükseliş var. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bir yüksek öğretim kurumuna kayıtlı olan iki yüz otuz dokuz yapmış on yedi bin kişi ortalama olarak. iki bin on dokuzda iki yüz elli sekiz, iki bin yirmide iki yüz altmış yedi, iki bin yirmi birde iki yüz altmış sekiz. Dikkat edersek son sene sınava girenler, yani lisenin son senesinde sınava girenlerle ortalamalarının bir üniversitede okurken bile aynı olduğunu görüyoruz. Çok büyük yükselişler olmaması aslında bize mezuna kalmak konusunda da tabii ki de işaretler veriyor. Bir üniversiteyi bitirdikten sonra sınava giren yedi bin kişi iki yüz elli yedi ortalama yapmış. Bir sonraki sene iki yüz elli beş, bir sonraki sene iki bin yirmide iki yüz altmış üç, iki bin yirmi birde de iki yüz elli yedilik ortalamayı görüyoruz. En standart şekilde ortalamaların gerçekleştiği bölümün dil bölümü olduğunu söyleyebiliriz. Evet, son sözümüzü söyleyelim. Yine diyelim ki zorunlu bir şekilde mezuna kalmak gibi bir durum varsa mutlaka kalınmalı. Bunlar Sağlık durumu olabilir, sınavda yaşanan kötü durumlar olabilir ve en önemlisi bence hedefe ulaşamama durumu olabilir. Ve bu hedefe ulaşma konusundaki kararlılık bizim mezuna kalma konusunda kararımızı belirlemeli. Keyfi duruma geldiğimiz zaman ise buradaki ortalamaların değişmemesi bizi bir kere daha düşündürmeli. Bir sene kaybetmek mi yoksa bir sene sonra aynı ortalamalarla bir önceki sene yerleşebileceğimiz yerlere yerleşme ihtimali mi ya da sınavın zorluğuyla bir önceki seneyi de kaybetme ihtimali mi? Bu konuda doğru karar verebilmek için ortak aklı bırakmamak gerekiyor. Hem sevdiklerimiz, ailemiz hem de öğretmenlerimiz de. Umarım bu video sizin için bir yol gösterici olmuş, aklınızdaki bazı sorulara cevap aramış ve karar verme yolunda size yardımcı olmuştur. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.